Arabanın
Evet değerli köylülerimiz, inşaatımız son sıra devam ediyor. Ustalarımızın ellerine emeklerine sağlık. Bak beş kişi geldiler.
Hayırlı yardımlarınızı bekliyoruz.
Ha, gece gündüz çalışıyorlar. Bir an önce buranın bitmesi için sizlerin desteklerini bekliyoruz. Lütfen bu konuda biraz duyarlı olalım. Bak her şeyimiz, fayansımız da yapıldı, yerimiz, boyamız, badanamız başladı. Onun için sizden biraz duyarlılık bekliyoruz. Lütfen. Beş tane ustamız şu anda çalışmak üzere. Bak her teşkilatlarımız böyle, sobamız da yanıyor. Ustalarımıza çay demliyor. Bak ustam kolay gelsin. Elinize emeğinize sağlık kurbanım. Bak bak tavanlarımız her taraf bembeyaz olacak. İnşallah biraz duyarlılık gösterirsiniz. Evet. Bir an önce burayı bitirmek istiyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Değerli Gökçamlılar lütfen. Evet. Şimdilik bugünlük bu kadar. Yarın bitmiş vaziyetinde gösteririz.